İkinci soruya bakalım. Birinci öncüle bakalım önce. 1, Gof 1, G bileşke F1 demek G içinde F1 demektir. F1 A artı B, X yerine 1 yazarsam, G A artı B de G fonksiyonunda X yerine A artı B yazarsam A artı B'nin karesi olur. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur deriz. 2'ye bakalım. Fog eksi x, fog x'e eşit diyor. Yani F içinde G eksi x ile F içinde gx'in eşit olduğu iddia ediliyor. G eksi x nedir? X karedir. Eksi x'in karesi de x kare. F bu da x karedir. Bunlar birbirine eşittir. İkinci öncül de doğrudur. 3'e bakalım. Bu ikinci öncüldü. Üçüncü öncüle bakalım. Gof x ile fog x birbirine eşit diyor. Yani G fx ile f gx'in eşit olduğu iddia ediliyor. G içinde fx ne? Ax artı b. F içinde gx de x kare. G fonksiyonunda x gördüğüm yere ax artı b yazarsam bu ax artı b'nin karesi olur. F fonksiyonunda da x gördüğüm yere x kare yazarsam bu da ax kare artı b olur. Ki bunlar birbirine eşit olmadığı bariz. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış. Doğru cevap 1 ve 2 Bolu'dur.